Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz biliyor musunuz? Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Böyle eskiden oynardık. Şimdi de oynayacağız. Arkadaşlar, ben şu an kendi tasarladığım bir evi göstereceğim size. Daha bitmedi. Daha azıcık yaptım gördüğünüz gibi. Şu an şekli böyle. Tavuk. Şimdi fazladan git. Ya hak. Aa! Üstüme düştü. Bakın. Şat. <laughs> Şimdi bugün okçuluk günü arkadaşlar. Bugün okçu oluyoruz. Ya. Hak. Koyuna değdirmeye çalıştım da koyun nerede? Lan daha demin koymadı. Aa şu o. O duvar olmasa değiyormuş. Ya. Hak. Aga be. İşte bu. İnek. Ah. Ya hak. Allah be. Bakın şimdi.
Şuraya cama gelsin. Ah! Tamam. Lan düştük. <laughs> Nasıl düştük ya? Hemen tekrardan çıkalım. Ya. Hak. Şuraya gideceğiz. Aha. Haydi. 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 Nereye düştü lan o? Nereye düştü o? Uzağa düştü galiba. Tam güneşin ortasına. Çat. Bakalım, ha şuraya düşmüş. Ya abi gelmiyor. Neden gelmiyor? Şöyle etrafı azıcık daha şey yapalım o zaman. Tam camı kırdım. Onu şuradan atlayayım. Ya hak. Haydi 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 haydi. Hayır. Arkadaşlar. Arkadaşlar olmadı ya. Olmadı. Olmadı. Keşke olsaydı. Hemen şuradan. Ama neden olmadı? Çok az kalmıştı. Şuradan da tekrardan şöyle yapalım arkadaşlar. Ya hak. Haydi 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 haydi. İşte bu. İşte bu. Gördünüz mü? Şuraya saplandı. Burası ok cenneti yapacağım. Yok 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 yok. Tavuk. Yalnız bir gelirsem oraya.
Bakın şu an kaç, 4 tane okum vardı. Şu an kaç oldu? 27, 23 tane ok attım oraya. Öyle görünüyordu. O zaman ben ne yapacağım? Ben bir tane sistem kuracağım. Bu aslında değil mi? Aynen. Şuradan gelelim. Buradan bunu böyle yap. Şimdi alalım. Tamamdır. Ama bir tane de şöyle şu odunu alalım. Bu basit bir şey olacak. Çok basit hem de. Ama onu aşağıya bakar bir şekilde koymak için şöyle yapacağız. Aslında dur, şunu şöyle yapacağız. Bir kat daha üstten. Şuradan bunu böyle yapacağız şimdi. Bunu da buradan böyle yapacağız. Bunun içine ok koyacağız. Hem de bir sürü, 33 tane. Şunları şöyle koyalım. Alalım azıcık daha. Ve bunları da böyle koyalım. Yine alalım. Şuradan şöyle yine koyalım. Ve uy. Şimdi ama bunun bırakması gerek. Şunu da bir bağlayalım mı? Şöyle yapacağız. Aha. Bak. Oo! Sese bakın. Sese baksanıza arkadaşlar.
Aman tanrım, ne oluyor? Durun bir yatak koyalım şuraya, hemen uyuyalım. Arkadaşlar yalnız efsane olmadı mı? Kaç tane kaldı içinde? Oho, daha var. Vay, öttü. Ala gala gala. Arkadaşlar çok güzel. Kaldı mı daha ne kadar var? Oho. Var var var. Onlar bitsin, ondan sonra videoyu kapatırım. Evet, bitti. Üf, şu içe bakın arkadaşlar. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. Kendinize çok iyi bakın. Abone olup da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.